Bu videoyu izleyen herkesi selamlıyorum. Ben Büşra Aksoy. Çok uzun zamandır cinsel sağlıkla ilgili okumalar yapıyorum. Bu gördüğünüz kitaplar ve cinsel sağlıkla ilgili okuduğum bir dolu makale, cinsel sağlık video serisinin kaynaklarını oluşturuyor. Bu seri çok uzun süreceği için alacağım kitapların daha da artacağını, bu kadarla sınırlı kalmayacağını da belirtmek isterim. Cinsel sağlık video serisine başlamadan önce bu seriyi oluşturma amacımdan sizlere bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki iki yüzlü ahlak anlayışı ve cinsellik algısı beni çok rahatsız ediyor. Geçtiğimiz yıllarda Profesör Tıbbi Seksoloji uzmanı Akif Poroy'un üniversite öğrencileri ile yürüttüğü bir çalışma sonuçlarına göre erkek üniversite öğrencileri flörtte artık kızlık zarının önemli olmadığını belirtiyor. Ama evlenmeye gelince çoğu bakire olmayan biriyle evlenmeyi düşünmediklerini söylüyor. iki binli yıllarda öğrenci yurtlarında genç kızlara yapılan kızlık zarı muayenesi sonucu bir genç kızın intihar olayını tüm haberlerde izlemiştik. iki bin on üç yılında bir boşanma davası Hürriyet gazetesinin haberiyle Türkiye'de skandal olmuştu. Genç bir kadın boşanma davasında inanılmaz iddialarda bulunuyordu. İlk geceden itibaren kocası kendisiyle cinsel ilişkiye girmeyince bir gece kayınvalidesi ve iki görümcesinin bekaretini plastik muzla zorla bozduğunu öne sürüyordu. iki bin kırk beş yılında insan beynini kopyalamak amacıyla şu an Rus bilim insanları proje yürütürken, diğer ülkeler Mars'a giderken, ülkemizde son yıllarda artan şiddet, cinsel taciz, kadınları ifade edip vahşice öldüren katillerin çoğalması, sizde de artık bir şeyler değişmesine ihtiyaç hissettirmiyor mu? Adalet Bakanlığı'nın Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'na dayanarak aktardığı verilere göre bir ayda kurula altı yüz elli çocuk istismarı dosyası geliyor. Kurulda bekleyen dosya sayısı dokuz yüz on altı. Bu korkunç utanç verici veriler namusuna düşkün toplumumuzda nasıl oluşuyor? Gazeteci Ayşe Arman'a milletvekili Aylin Nazlı Akan'ın belirttiğine göre ülkemizde çocuklara karşı cinsel saldırı, cinsel taciz ve tecavüz davalarında iki bin sekizden iki bin on üçe kadar yüzde dört yüz artış var. Özellikle birçok insanın Müslüman olduğu memleketlerde cinsel içgüdülerini ifade etmek isteyen ev kadınlarının kadın sünnetiyle klitorisleri kesilirken erkeklere oldukça geniş ve çeşitlenmiş bir cinsel doyum alanı sunuluyor.
Türkiye'de erkeğin cinsellikle tanışma hakkı ve hazırlıkları ergenlik döneminde fizyolojik gereksinim diye başlarken, kadının cinselliğini yaşama şansını evleneceği kişinin ortaya çıktığı tarih belirliyor. Bir eczacılık öğrencisi olarak üzülerek söylemeliyim ki erkeklerin performans sorunlarına yönelik etkin bir ilaç grubu olsa da kadınların cinsel şikayetlerine yönelik günümüzde tek bir ilaç yok. Sanal alemde çeşitli seks shop sitelerinde gezen sahte afrodizyak etkili ürünleri, kadınları güya azdırmak için kullanılan İspanyol tozu sineğini vesaire ilaçtan saymadığımı parantez açıp belirtmek isterim. Erkek ayrımcı cinsellik anlayışına stop edip yanlış algıları fark etmenizi sağlamak istiyorum. iki bin on dört yılında Ayşe Arman'ın Hürriyet gazetesinde yayımlanan cinsellik anketinde ilginç sonuçlar var. Türkiye'de ilk cinsel ilişki yaşı yüzde kırk üç oranında on beş on dokuz yaş arasında yaşanıyor. İlk ilişkisini eşiyle yaşayanın oranı yüzde yedi olarak görülüyor. Yani çok düşük. Ankete katılan kadınların yüzde on üç buçuğu orgazm olabiliyor. Ama her zaman değil. Kadınların yüzde elli yedisi orgazm taklidi yapıyormuş. Eğer sorabilecek cesareti gösterirseniz birçoğunuzun annesi çoğu ilişkisinde orgazm olamıyordur. Hatta bazı kadınlar hayatında hiç orgazm olamamıştır. Ama bu kimin umurunda ki? Freud der ki gerçek anlamda ikinci sınıf muamelesi gören tek organ körelmiş penis, diğer adıyla kadınlardaki klitoristir. Ama Türkiye onlarca kadınla birlikte olup daha klitorisin ne olduğunu bilmeyen bencil erkeklerin ülkesi. Feminist değilim, yanlış anlaşılmak istemem. Söz konusu cinsellikse aynı ikiyüzlülüğü kadınlar da yapıyor. Cinsel sağlık okumaları yaptığımdan beri öğrenmek için çevremdeki evli arkadaşlarıma çok sordum. Özellikle muhafazakar kesimde yetişmiş evli bayanlara oral seks hakkındaki düşüncesini sorduğumda verdikleri tepki hep şu oldu. Ay iğrenç, onu fahişeler yapar. Ben Kur'an okuduğum ağızla oral seks yapmam. Herkesin düşüncesine ve hassasiyetine saygı duyarım. Ama bunu diyen kızların çoğu Kur'an okuduğu ağızla sürekli dedikodu yapıyor zaten. Freud diyor ki sağlıklı veya hastalıklı hiç fark etmez. Konu cinsellik olunca hepimiz sadece birer ikiyüzlüyüz.
Oral seks konusunda daha detaylı bilgileri daha sonraki videolara saklayıp konumuza döneyim. Bu video serisini yapmamın ikinci sebebi profesörlerin yazdığı birçok cinsel sağlık kitabında İslam hakkında öne sürülen yanlış iddiaların beni çok rahatsız etmesi. Şöyle ki cinsel sağlık uzmanları kitaplarında tesettürlü bir kadına arkadan saldıran sakallı bir adamın fotoğrafını koyuyor. Uzmanlar bu fotoğraf için diyorlar ki bakın Mısır gibi ülkelerde tesettür emrine rağmen hala tecavüz ve tacizler, sapıklıklar devam ediyor. Yani tesettür sapkınlığı önlemiyor gibilerinden bilmedikleri bir İslam'ın yorumunu yapıyorlar. Cinsel sağlık uzmanları birçok cinsel hastalığın tedavisi için mesela erken boşalma, vajinismus, tecavüz vakaları, orgazm olamama, sertleşme problemleri vesaire gibi hastalıkları tedavi etmek için hastalara mastürbasyonu öneriyorlar ve belirli egzersizler verip hastayı tedavi ediyorlar. Mesela buna bir örnek verelim. Tecavüze uğrayan bir kadın artık kendi bedenini sahiplenemez. Çünkü bir başkası kadının vücuduna zorla sahip olmuştur. Tecavüze uğrayan kadınlara cinsel sağlık uzmanları mastürbasyon önerir. Çünkü bir insanın kendi vücudunu sahiplenmesinin en iyi yolu mastürbasyondur. Hakikaten doğru yapılmış bir mastürbasyon ve uzmanların önerdiği çeşitli egzersizler tecavüze uğrayan vakaların tedavisinde çok başarılı sonuçlar verir. Vajinismusu olan vakalarda da uzmanlar hastaya vibratör önerir ve yine mastürbasyonla ve eşle yapılan karşılıklı egzersizlerle bu hastaları tedavi ederler. Cinsel sağlık uzmanları kitaplarında derler ki, her ne kadar İslam mastürbasyonu haram kılsa da biz mastürbasyonla tedavi etmekten son derece başarılı sonuçlar alıyoruz gibi bilmedikleri İslam hakkında rahatlıkla yorum yapıyorlar. Ve hatta şikayet edip diyorlar ki hastalarımızın dinen çekinceleri olduğu için onları rahat tedavi edemiyoruz. İslam'daki bu öğretiler bilimle uyuşmamaktadır. İslam cinsel davranış bozuklukları karşısında çok sert ve acımasız bir tutum izlemiştir diyorlar. Kırbaçlama, taşlamak suretiyle recmetme ve kafasını keserek öldürme cezalarını vererek cinsel davranış bozukluğu olan hastaların ihtiyacı olan şefkati onlardan esirger diyorlar. Yani demek istediğim birçok cinsel sağlık uzmanı bilmedikleri ve hiç araştırmadıkları bir din üzerinden insanların yanlış algıları ile okuyucuları çok yanlış bilgilendiriyor.
İslam'ı hiç bilmeyen, araştırmamış ve kafa patlata patlata düşünmemiş biri olsam bu kitapları okuyunca derdim ki İslam'la bilimin dedikleri hiç uyuşmuyor. Eğer ben İslam'ı seçersem cinsel hayatım o kadar güzel olmaz şeklinde düşünüp İslam'a karşı soğuk durabilirdim. Cinsel sağlık uzmanlarının iddialarını tek tek araştırdım. İşin ehli ilahiyatçılara danıştım. Mastürbasyonun hükmünü zaten bu işin ehli, bilimin henüz ulaşamadığı derelerden kana kana su içen insanlar gayet iyi açıklıyor. Bu araştırma sonuçlarını ileriki videolara saklayıp bu konuda sadece şunu söylemek istiyorum. Kur'an masa başında yazılmış bir kitap değil, canlı bir hayata indi. Peygamberimizin yaşadığı hayata bakmadan Kur'an'ı hakkıyla anlayamayız. Ve ben peygamberimin hayatına baktığımda şunu görüyorum. İslam bir dünya görüşüdür ve kendi sistemini belirler ve İslam müminlerin oturması, kalkması, yatmasına kadar her şeyine karışır ve sınırlar çizer ve der ki eğer Allah'ın dediklerine uyarsanız önünüze çıkacak problemleri İslam çözecek. Bunu Allah inananlara vaat ediyor. Esasında günümüzde çıkan taciz ve tecavüz problemlerinin İslami bir sistemde yaşıyor olsaydık hiç olmayacağını vaat eder bizim dinimiz. Ülkemizde İslami bir sistem yok ve önümüze çıkan problemler İslam'ın bir problemi değil, bu sistemi kuranların problemidir. O halde İslam'ın kurmadığı bir sistem içinde yaşanan taciz ve tecavüzlerin faturasını İslam'a kesmek çok adice. Cinsel sağlık uzmanlarının tesettürlü kadınları gösterip bakın tesettür çözüm değil, bunlar da tecavüze uğruyor demeleri oldukça kıt bir anlayış. Cinsel sağlık uzmanları İslam hakkında hata yaptığı gibi günümüzdeki ilahiyat camiası da aynı hatayı yapıyor. Benim peygamberimizin sünnetinden anladığım şey peygamberin her uygulamasını birebir alıp kopya etmek değil. Asıl mesele peygamberin ahlakını üretmektir. Yani peygamberimizin ahlak anlayışını günümüz ihtiyaçları için yorumlamaktır. Peygamberimiz zamanında gençler hemen evlendirilirdi. Yani o zamanın gençlerine hele bir üniversite mezunu ol, iş kur, sana öyle kız vereceğiz demezdi kimse. Günümüze baktığımızda üniversiteyi bitirmeden evlenemiyoruz. Günümüz sistemi ve ihtiyaçları bu derece zorlayıcıyken ilahiyat hocalarının geçmişte alimlerin söylediklerini ezberleyip bize aktarmasını doğru bulmuyorum.
Yapılması gereken onların ahlak anlayışını günümüz ihtiyaçları ve sistemi içinde yeniden değerlendirip bize aktarmak olmalıydı. Ama hala bazı ilahiyatçılar mastürbasyonun kesin olarak haram olduğunu söylüyor. Allah haramda şifayı yaratmamıştır diye inanıyorum. Mastürbasyon hakkında daha detaylı bilgileri sonraki videolara saklayıp tekrar konuma döneyim. İşin özü, cinsel sağlık uzmanları İslam'dan bir haber, İslami ilimlerle uğraşan hocalar cinsel sağlık bilgilerinden bir haber. Bu iki kesim birbirinden o kadar uzak ki hiçbir zaman bir masaya oturup konuşmamış gibiler. İlahiyat camiası ile cinsel sağlık uzmanları bir araya gelse ve bu halkın ihtiyaçları için cinsel sağlık serisi ve bereketli evlilikler nasıl olur, bunlar hakkında külliyat çıkarılsa büyük bir ihtiyaç karşılanmış olacak. Ben iki kesimin de kitaplarını alıp bu alanda çeşitli çalışmalar yapan ilahiyatçıların ve cinsel sağlık uzmanlarının bilgilerini sizlere aktarmak istiyorum. İşte tam da bu video serisini bunun için yapıyorum. Cinsel sağlık video serisini çekmemin üçüncü amacı da Türkiye'de boşanma ile ilgili istatistik verilere baktığımızda mahkemeye yansıyan boşanma nedeni şiddetli geçimsizlik gibi görünse de boşanmanın çoğu vakada gerçek nedeni cinsel sorunlardır. Bir de canım ülkem Türkiye'de eşinden tiksinmek gibi bir olgu da var. İşte tüm bunları masaya yatırıp araştırmalarımdan herkesin faydalanmasını istiyorum. Bu video serisinde sizlerle ağrılı cinsel birleşmeyi önleme, cinsel doyumsuzluk, evlilikte eşler arasında cinsel işlev bozukluklarının nedenleri, evlilikte cinsel uyum için neler yapılabilir, cinsel bağımlılık, aseksüellik, kama sutra, erken boşalma, sertleşme sorunları, vajinismus, anorgazm, döl yolunun uyarım noktaları, G noktası, cinsel özgürlüğe karşı suçlar, genital bölge estetiği, afrodizyak etkili maddeler, daha sağlıklı bir cinsel yaşam için tıbbi seksoloji ne önerir, oral ve anal seks, fetişizm, sadizm, mazoşizm gibi cinsel hastalıklar, anne babaların çocuklarına nasıl bir cinsel eğitim vermesi gerektiği, cinsel güç arttırıcı ürünler veya ilaçlar, cinsel istek bozukluğunun tedavisinde kullanılan ilaçların kullanımını haklı çıkarmak için ilaç firmaları tarafından uydurulan yeni hastalıklar mı var gibi tıbbi seksolojiyi ilgilendiren her konuyu masaya yatırıp sizinle konuşmak istiyorum.
Erkek ve kadında cinsellik çok farklı yaşanıyor. Bu farklılıkları anlarsak daha senkronize, daha doyumlu birliktelikler mümkün olacak. Çoğu kadında cinsel uyarılma, cinsel isteğe dair bilinçli duygulardan önce gelirken erkeklerin çoğunda uyarılmadan önce cinsel istek gelir. Gerçekten de cinsel istek olmadan erkeklerin çoğu ereksiyon olmada, yani penisi sertleştirmede ya da devam ettirmede güçlük çeker. Aslında cinsel sağlıkla ilgili temel bilgileri bile bilmemekten kaynaklanan ilişkide yaşanan doyumsuzlukları irdelemek istiyorum. Bilgisizliğin, cehaletin ceremesi hiçbir konuda cinsellikte olduğu kadar ağır ödenmiyor. Çünkü cinsellikteki başarı ya da başarısızlık yaşamımızın her yönüne yansıyor. Bu alanda merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz her şeyi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini titizlikle araştırıp sizlerle konuşmaktan büyük bir zevk duyarım. Düşüncelerini öğrenmek için pek çok kişiyle cinsellik üzerine konuştuktan sonra özellikle muhafazakar kesimin cinselliğe insanın hayvansal yanı algısıyla yaklaştığını fark ettim. Cinselliği insanın hayvansal yanıyla özdeşleştirmek, cinselliği aşağılamaya, kötülemeye kalkışmak ne büyük bir haksızlık. Sorunlarımızın büyük bir bölümü belki de bu yanlış değerlendirmeden kaynaklanıyor. Oysa cinsellik insana kendi kendini aşmak, kendi bireyliğinin kabuğunu çatlatıp başka bir bireyle bütünleşmek fırsatı veren, mutluluğu ve hazları paylaşmak fırsatı veren bir aşkınlık hali. Mutlusun ve mutluluğunu paylaşıyorsun. Günlük, gündelik yaşamın dışına çıkıyorsun. Farklı bir ruh, farklı bir bilinç durumuna geçiyorsun. Hatta böyle yaparak bir insanın dünyaya gelmesine vesile oluyorsun. Eğer bu insanın hayvansal yanıysa bu yanımıza sıkı sıkı sarılmalı ve özenle korumalıyız. Cinsellik, bastırılmış isteklerin, tutkuların neden olduğu tıkanıklıkları aşabildikten sonra kendiyle de evrenle de barışık olduktan sonra yerine oturuyor. Ancak o zaman cinselliğin verebileceği bütün güzellikleri alabiliyoruz. Cinsel birleşme bir olma halidir. Yani doğallığı içinde kadın ve erkeğin cinsel dürtülerini birbirine yansıtarak cinsel enerjinin, dolayısıyla yaşam enerjisinin yüceldiği bir andır. Aşk ve cinsellik yaşam pastasının üzerindeki krema değildir. O, oksijen ve su gibi temel bir ihtiyaçtır. Bu gerçeği anladığımız zaman ve kabul ettiğimizde ilişki sorunlarının kalbine çok daha rahatlıkla ulaşabiliriz. Abone olup beğenirseniz videolara devam edebileceğim. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.